Merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel insan. Biliyorum fiillerin çekimlerini öğrenmekte zorlanıyorsun. Fiillerin çekimlerini öğrendikten sonra zamanlarını kavramakta zorlanıyorsun. Präsens'te nasıldı, Futur 1'da nasıldı, Präteritum'da nasıl, Perfekt'te nasıl, hocam gelecek zamanı nasıl kuracağım, hocam geçmiş zamanı nasıl kuracağım, şimdi nasıl olacak, bunları öğrenmekte zorlanıyorsun. Her pazar bunun için sana mükemmel bir video getireceğim. Çok kısa 5 dakikalık videolar olacak. Her bir fiilin hem Präsens şimdiki zamanını, hem Futur 1 gelecek zamanını, hem Präteritum ve Perfekt geçmiş zaman çekimlerini cümleler üzerinden öğreneceğiz güzel kardeşim. Çok kısa videolar olacak ama işin özünü sana anlatacak, öğretecek videolar olacak. Eğer fiilleri öğrenmekte zorlanıyorsan, zaman çekimlerini öğrenmekte zorlanıyorsan, hocam ben zaman cümlelerini kurmakta zorlanırım diyorsan bu video tam senlik. İlk fiilimiz gehen fiili. Gehen fiili Almanca'da gitmek ama dikkat, yürüyerek gitmek anlamında kullanılan bir fiil. Şimdi gehen fiilini Präsens, Futur 1, Präteritum ve Perfekt çekimleri nasılmış onları öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursan, videoları beğenirsen, videolara yorum yaparsan çok sevinirim. Ve bu tarz videolar gelsin diyorsan da mutlaka yorumda belirt güzel kardeşim. Gehen. Gehen fiili Almanca'da gitmek anlamında kullanılır ama dikkat, yürüyerek gitmek anlamında kullanılır. Bir araçla, bisikletle, arabayla gitmek anlamında kullanılmaz. Gehen gitmek. Şimdiki zamanda ben gehen'i kullanmak istersem ich gehe, ben gidiyorum diyeceğim. Ich gehe, ben gidiyorum. Nereye? Zu Hause, eve. Du gehst, sen gidiyorsun. Du gehst, sen gidiyorsun. Er, sie, es geht, o gidiyor. Er, sie, es geht, o gidiyor. Üçüncü, birinci çoğula geldiğimiz zaman wir gehen, biz gidiyoruz. Wir gehen, biz gidiyoruz. Ihr geht, sizler gidiyorsunuz. Ihr geht, sizler gidiyorsunuz. Sie, sie, siz veya onlar anlamındaki sie, gehen, onlar gidiyorlar. Şimdi cümlelere bakalım. Ich gehe zu Hause. Ben gidiyorum zu Hause, eve. Du gehst zu Ali. Sen gidiyorsun zu Ali, Ali'ye. Er, sie, es geht zur Arbeit. O gidiyor zur Arbeit, işe. Wir gehen ins Kino. Biz gidiyoruz sinemaya. Ihr geht in der Schule. Sizler gidiyorsunuz in der Schule, okula. Sie, sie gehen spazieren. Onlar veya siz resmi anlamda gidiyorlar, gidiyorsunuz. Spazieren yürüyüşe demektir. Şimdiki zamandaki çekimleri gehe, gehst, geht, gehen, geht, gehen. Peki ben bunu gelecek zamanda kullanırsam, Almanca'da gelecek zamandaki çekimlerde werden fiili kullanılır.
Werden fiilini yazacaksın ve kullanmak istediğin fiili en sona atacaksın. Ich werde zu Hause gehen. Ich werde zu Hause gehen. Du wirst zu Ali gehen. Du wirst zu Ali gehen. Şöyle. Er, sie, es wird zur Arbeit gehen. Er, sie, es wird zur Arbeit gehen. Şöyle. Wir werden ins Kino gehen. Wir werden ins Kino gehen. Ihr werdet in der Schule gehen. Ihr werdet in der Schule gehen. Sie werden spazieren gehen. Sie werden spazieren gehen. Dikkat ederseniz gelecek zaman çekimlerinde werden fiilinin çekimini yaptık. Gehen fiilini olduğu gibi sonuna yazdık. Werden'le kullanıyorsak gehen fiilinde çekim yapmıyoruz. Peki ne demek? Ich ben zu Hause eve gehen gideceğim. Du wirst zu Ali gehen. Sen Ali'ye gideceksin. Er, sie, es wird zur Arbeit gehen. O işe gidecek. Wir werden ins Kino gehen. Biz sinemaya gideceğiz. Ihr werdet in der Schule gehen. Sizler okula gideceksiniz. Sie werden spazieren gehen. Onlar yürüyüşe gidecekler. Gehen burada gitmek anlamında, werden ise bizim gelecek zamanda kullandığımız acak, ecek, yapacak, edecek anlamını veriyor. Almanca'da iki tane geçmiş zaman ekimiz var. Präteritum ve Perfekt. İkisi farklı fiiller. Aslında her ikisi de anlam bakımından geçmiş zaman. Präteritum daha çok gazetelerde, romanlarda, edebi metinlerde kullanılırken Perfekt çekimi ise daha çok günlük hayatta kullanılır. Hemen görelim. Ich ging. Gehen fiilinin geçmiş zaman Präteritum'daki çekimi ging. Ich ging zu Hause. Ben eve gittim. Du gingst zu Ali. Sen Ali'ye gittin. Er, sie, es ging zur Arbeit. O işe gitti. Wir gingen ins Kino. Biz sinemaya gittik. Ihr gingt in der Schule. Sizler okula gittiniz. Sie gingen spazieren. Onlar yürüyüşe gittiler. Geçmiş zaman ama bu çekim genelde edebi metinlerde, kitaplarda, romanlarda çokça kullanılır. Ich ging zu Hause. Ben gittim zu Hause eve.
Du gingst zu Ali. Sen gittin zu Ali, Ali'ye. Er, sie, es, o ging gitti zur Arbeit, işe. Wir gingen ins Kino. Biz gittik ins Kino, sinemaya. Ihr gingt, sizler gittiniz in der Schule, okula. Sie, sie gingen spazieren. Onlar gitti nereye? Spazieren, yürüyüşe. Şimdi geldik Perfekt çekimine. Perfekt çekimi de yine burada olduğu gibi geçmiş zaman. Ama geçmiş zamanda günlük hayatta çokça kullanılır. Perfekt çekimlerinde Almanca'da fiiller sein'le kullananlar ve haben olarak kullanılanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi biz gehen fiilini sein ile kullanıldığını öğreneceğiz ve çekimini yapacağız. Burada çekimini yaparken şuna çok dikkat edeceğiz. Gehen fiili sein fiili ile çekimleniyor. Ich bin zu Hause gegangen. Ich bin zu Hause gegangen. Ben eve gittim. Du bist zu Ali gegangen. Sen eve gittin. Er, sie, es ist zur Arbeit gegangen. O işe gitti. Şöyle yazdık. Wir sind ins Kino gegangen. Wir sind ins Kino gegangen. Biz sinemaya gittik geçmiş zamanda. Ihr seid in der Schule gegangen. Sizler okula gittiniz. Sie sind spazieren. Onlar ve resmi anlamdaki sie, sizler sind spazieren gegangen. Onlar yürüyüşe gittiler. Tak, bitti. Ich bin zu Hause gegangen. Ben eve gittim. Du bist zu Ali gegangen. Sen Ali'ye gittin. Er, sie, es ist zur Arbeit gegangen. O işe gitti. Wir sind ins Kino gegangen. Biz sinemaya gittik. Ihr seid in der Schule gegangen. Sizler okula gittiniz. Sie sind spazieren gegangen. Onlar yürüyüşe gittiler. Perfekt çekiminde genelde fiiller G ekini alırlar başa. Dikkat, burada olduğu gibi gehen fiili de geçmiş zamanda gegangen versiyonuna gelir. Präsens şimdiki zaman çekimi, içinde bulunduğumuz zaman, Futur 1 gelecek zaman çekimi, werden ile beraber kullanıyoruz. Präteritum geçmiş zaman çekimi, ging, gingst, ging, gingen, gingt, gingen oldu. Perfekt çekiminde ise gehen gitmek fiili sein ile beraber kullanılıyor.
Önce sein fiilinin çekimini yapıyoruz. Geçmiş zamanlı cümlenin sonuna ise gehen yerine gegangen'i yapıyoruz güzel kardeşim. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsan Almanca'da en çok kullanılan 100 fiilin bu tarz Präsens, Futur 1, Präteritum, Perfekt çekimleriyle cümle örnekleriyle beraber gelmesini istiyorsan lütfen videonun altındaki yorum kısmına belirt. Kanalıma abone olursan, videoları beğenirsen, videolara yorum yaparsan ve bu seri hakkındaki düşüncelerini, önerilerini, tavsiyelerini, devamının gelip gelmek istemediğini bana yorumda belirtirsen çok sevinirim güzel kardeşim. Şimdi bir sonraki videoya geçiyorum. Seni oraya bekliyorum.